Yukarıda yer alan cümle aşağıdaki cümlelerden hangisinin birleştirilmesinden meydana gelmiştir diyor. Mevsimlerin oluşması dünyanın eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınını dik veya eğik almasının bir sonucu olduğu için güneş ışığını dik alan bölgelerde yaz, eğik alan bölgelerde ise kış mevsimi yaşanmaktadır. Dünyanın eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınının dik veya eğik almasının bir sonucu da diyor. Bir sonucu da diyor da yukarıda başka sonuçlardan söz etmediği için böyle bir örtülü anlamı barındırmadığı için A'yı hemen eleyeceğim. B'ye gelelim. Mevsimler dünyanın eksen eğikliği sonucu meydana gelmektedir. Bu yüzden bazı bölgelerde yaz, bazı bölgelerde ise aynı anda kış mevsimi yaşanmaktadır diyor. Yalnız buradaki ifadeye dikkat edelim. Güneş ışınlarını dik veya eğik almasının bir sonucundan bahsetmiyor. O yüzden B'yi eledik. Mevsimlerin oluşması dünyanın eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınını dik veya eğik almasının bir sonucudur. Güneş ışığını dik alan bölgelerde yaz, eğik alan bölgelerde ise kış mevsimi yaşanmaktadır. Tas tamam yukarıyı karşılıyor. Herhangi bir eksikliğimiz yok. Dünyanın eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınları bazı bölgelerde dik, bazı bölgelerde ise eğik gelmektedir. Bunun sonucunda mevsimler yaşanmaktadır diyor. Fakat yukarıda yaz ve kış ifadeleri varken D seçeneğinde o da maalesef yok. O zaman A'da bir fazlalık gördük. Bir sonucu da diyor, örtülü anlam yukarıda yok. B ve deniz ışıklarında eksiklikler gördük. En iyi yansıtan, tamamen yukarıyla oturan C seçeneği. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.